Bu haftalarda özellikle
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Hatay Diş Hekimleri Odası Yönetim Kurulu üyelerini makamında konuk etti. Gerçekleşen ziyarette düşüncelerini açıklayan Oda Başkanı Nebil Seyfettin, Toplum Ağız Diş Sağlığı Haftası'nın 112. yıl dönümü kutlamalarının pandemi süreci ve İzmir depremi sebebiyle kontrollü gerçekleştiğini belirtti. Toplum Ağız Diş Sağlığı Haftası vesilesiyle Hataylı vatandaşlara bilgi aktarmak ve bilinç oluşturmak istediklerini de sözlerine ekleyen Seyfettin, bu önemli hafta vesilesiyle vatandaşlarımıza bilgi aktarmak ve bilinç oluşturmak istedik. Bu konuda Hatay Büyükşehir Belediyesi en büyük destekçimiz oldu dedi.
Organizasyonumuzu Büyükşehir Belediyesi olarak üstlendiniz. Gerçekten çok önemli bir sorumluluk aldınız. Biz bu anlamda size teşekkür ediyoruz.
Sizin
Konuklarının gerçekleştirdiği ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Lütfü Savaş, çocuklarımızın ağız ve diş sağlığına katkı sunmak için sizin rehberliğinizle her sene biz de bazı çalışmalar yapıyorduk. Ancak pandemi bu sene her şeyi etkiledi. Aşı çalışmaları hepimiz için umut oluyor. İnşallah yakın zamanda bu süreci atlatacağız dedi.
getirir, kalıcı bağışıklık sağlar ve insanlar yaklaşık yaza doğru bu hastalıklardan en azından rahat rahat gezecek şekilde korunmuş olur. Biz de tabii biliyorsunuz Expo'yu yapacağız. Tüm hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. Bu pandemi dolayısıyla da habire istişare ediyoruz Expo Yönetim Kurulu'yla. Devam zamanında mı yapılacak, biraz ötelenecek mi? Onun telaşı içindeyiz. Hem esnafımız, hem ticaret adamımız, hem çiftçimiz fazlasıyla alsın hakkını. Amacımız Hatay'daki hem ticaret hem turizm şeyini yükseltmek, çıtasını yükseltmek.
Çok ihtiyacımız var.
Plan program hazırladık. İşte Expo bunlardan bir tanesi, gastronomi bir tanesi, bir tanesi Hado, bir tanesi işte altyapı, üst yapı, tarihi dokunun onarımı, restorasyonu, bir sürü yapmış olduğumuz Hatay'ın ticaretine dair güzellikler var. En son yapmış olduğumuzda kırsal kalkınma planı, inşallah bunu 2 yıl içerisinde belli bir seviyeye getirdiğimizde Türkiye'ye örnek olacak bu proje.
Başkanım.